Yıldız Bahçesi Macerası. Sakin bir akşam Ela teleskobundan gökyüzünü izlerken bir yıldızın düştüğünü gördü. Hayranlıkla nefesini tuttu ve "Onu bulmalıyım." dedi. Cesaretini toplayarak yolculuğuna başladı. Ela, parlayan çiçeklerle dolu bir çayıra girdi. Yıldız tozundan oluşan bir iz onu çayın derinliklerine yönlendirdi. Yolu takip ederken parlak bir ateş böceği ortaya çıktı ve "Yıldızın nerede olduğunu biliyorum, beni takip et." dedi. Ela hevesle başını salladı ve küçük, parlayan rehberini izledi. Nehir kenarına ulaştılar. Nehir bir ayna gibi parlıyordu ve tüm gece gökyüzünü yansıtıyordu. "Bunu nasıl geçeceğim?" diye merakla sordu Ela. Ateş böceği, nehrin üzerinde yükselen ay ışığından yapılmış zarif bir köprüyü işaret etti. Ela dikkatlice adım atarak köprüye çıktı ve parıltısına hayran kaldı. Diğer tarafta parlayan bir ağaca tüneyen baykuşlarla karşılaştı. Baykuşlar melodik bir şarkı söyleyerek yıldızın yakınlarda olduğunu açıkladılar. Baykuşlar Ela'yı dalları yıldızlar gibi parlayan muhteşem bir ağaca götürdü. "Bu olmalı," diye fısıldadı Ela. Ela ağacın gövdesinde küçük, parlayan bir kapı fark etti. Kapıyı iterek açtı ve içeri girdi, büyü dolu bir hisle doldu. İçeride minik yıldızlarla dolu parlayan bir mağara buldu. Yaşlı bir yıldız koruyucu onu sıcak bir şekilde karşıladı ve "Hoş geldin genç dostum." dedi. Yıldız koruyucu, düşen yıldızın ışığını kaybettiğini ve gökyüzüne geri dönmesi gerektiğini açıkladı. Ela, "Nasıl yardımcı olabilirim?" diye sordu. Yıldız koruyucu, Ela'ya ışıkla yapılmış sihirli bir merdiven verdi. "Bu merdivene tırman ve yıldızı yerine geri koy," diye talimat verdi. Ela, yıldızı dikkatlice taşıyarak parlayan merdivene tırmandı. Her adım onu yıldızlı gökyüzüne daha da yaklaştırdı. Ela, zirveye ulaştığında yıldızı nazikçe yerine koydu. Yıldız parlak bir şekilde ışıldadı ve tüm gökyüzünü aydınlattı. Teşekkür olarak yıldızlar Ela'ya hafifçe parlayan bir kolye hediye etti. Ela kolyeyi sıkıca tuttu ve "Bunu sonsuza kadar saklayacağım." dedi. Ela, şimdiye kadar gördüğü en parlak gökyüzü altında evine döndü. Kolyeye bakarak gülümsedi ve olağanüstü bir şey yaptığını bilmenin huzuruyla doldu.